Hayvancılıktan herkese selamlar. Bugün bir diğer sevkiyatımızı ESKİŞEHİR e, Tepebaşı'na yapıyoruz. Halil İbrahim KOYUNCU abi yanımızda. Kendisine 18 adet tek menşeli holstein gebe develeri tem- teslim edeceğiz. Şimdi yükleme aşamasındayız. Hayvanlar e, ilk seçtiğiniz zamandan bugüne kadar herhangi bir gelişti, gelişme yaşamış mı? Nasıl? Kondisyonlarını toparlamışlar mı? Genel olarak e, hizmetimizden memnun musunuz? Abi sen de gel.
Hizmetinizden memnun kaldık.
Allah razı olsun.
İlk gördüğümüz haliyle tabii ister istemez besi farkı var.
Tabii.
Şu an hani bir tanesi de hatta buzlamış. Bu da güzel bir eğitim oldu.
Evet bir tane de hediyemiz var kendilerine. Ee, bir tanesi doğum yaptı. Onu da inşallah yanlarında götürecekler.
Kayalar Grubu'na teşekkür ederiz.
Eyvallah.
İlginizden dolayı hepiniz Allah razı olsun.
Hayırlı olsun inşallah. Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Sağ olun.
Sizler de genetiği bu yüksek hayvanlara sahip olmak istiyorsanız bizleri sosyal medya hesaplarımızdan ve e, telefon numaralarımızdan ulaşabilir. Detaylı bilgiyi arkadaşlarımızdan alabilirsiniz.